Günaydın. Kamera sallanıyor. Maalesef gimbal'ı alamadım. Yetişmeyecek gimbal işleri. Bugün büzlerimiz geldi yeni kuyumuz için. Ama kuyuyu şu an yapmayacağız. Biraz daha yaz sonuna doğru. Bugün ne yapacağız? Büzleri indireceğiz. Oturup ağıl yatağını yapacağız. Dolgu yapacağız. Gerizimiz var, kapanacak. Onu yaptıracağız. O işlere başlıyoruz. Hadi bize kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın. Büzlerimiz geldi. Su kuyumuzu genişleteceğiz ya. Böyle yukarı kadar çıkacak şimdi bu. Bu bir kamyon. Bu kamyondan bir tane daha gelecek. Toplam 12 büz. 3 kapak. 15 büz olacak komple. Bu kepçeyle bu büz iner mi ya? Egemen bizim kapağını kırmasa bari. Ben şuna yer açam. Heh. Şunun altına girmeden. He?
Bu büzler 2.25. Herhalde 2 tonun üstünde. Kepçe için de çok büyük problem değil gibi. Büzlerin tam köşelerinde demirler var. O demirlere zincirleri takıyorlar. Normalde kamyonda zincir oluyordu.
Sen var ya.
Oluyormuş.
Vallahi
Kayıp. Zincir yok. Her zaman olur böyle şeyler. Kepçecinin kendi zinciriyle işimizi yapmaya devam.
Yok, geçmem lazım. Boş vermem lazım. Bir daha boş gördüm bak ha. Çek geri. Tamam çek. Tam sağa, tam sağa. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Tamam sana bir satarım. Oraya bir daha tutmam lazım aşağıya.
Bizim YouTube kanalı da var da Instagram falan onlara çekiyorum.
Şimdi var ya bak ben dediğim var ya. O dişi bir diş daha yapsan daha da işte sallamayacak yani anladın mı?
Ne yaptın şimdi hiç anlamadım.
Bağır veriyor yani. Eğim soya. Bağır veriyor.
Ha.
Ya böyle indirecek. Çok kaldırma, çok kaldırma. Sal aşağıya. Tamam. Tamam tamam, çok kaldırma, çok kaldırma.
Böyle diziyoruz işte. 1, 2, 3, 4. Bu bizim eski büz mü ya? Daha büzleri karıştırdım. Ha, bu bizim eski büz. Aynen. İki büz var. Büyük kalan. Onların bir tanesinin içinde de 80'lik küçük büz var. Onu da indirip ikinci tura gidecek kamyon. Biz de o arada tesviye işlerine devam edeceğiz. Birinci turu bitirdik. Şimdi aşağıdaki işlere gidiyoruz. Kamyon bir tur daha mal yükleyip getirecek. Orası da azıcık çöktü zaten. Toprak tam oturmamış. Buradan böyle su gelecek. Anam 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 buraya girecek. Bak iyi ki kapatmışım. Toprak gene gitti oraya ağzına.
Arasa gel geçelim.
Eskiden eldiven varmış arkadaşım.
Şimdi çalışacağız ya gari.
Ya eski 100 sene evvel eldiven vardı.
Hadi Allah razı olsun.
Acele acele iş yapıyoruz. Ondan oluyor. O tarafa kadar nasıl götüreceğiz elle.
Gider gider. Eskiden şey varmış, şu var. Testere varmış.
He. Egemen sakatlık olmasın bak, kafana matana taş düşmesin.
Bir şey olmaz abi, baretimi taktım ya.
İş güvenliği ha.
Yeterli mi bu kadar?
Yeter yeter.
Yakın plan.
Ünal bu işi biliyorsun ya. İSKİ ishale attı gibi oldu.
Değil mi?
Şöyle bakalım. Güzel. Öyle götürüyoruz işte ya. Şimdi ikinci kamyonumuz geldi. Onları indirmeye gidiyor kepçe. Taş işini bitirdik sayılır. Birazcık elle düzeltecek yerler var. Sonra naylonu sereceğiz üstüne. Ondan sonra toprak atıp sıfırlayacağız. Sonra diğer kamyon gelecek. Hafriyat kamyonu. Kepçeyle buraya toprak çekmeye başlayacağız. İkinci kamyonu indirmeye devam ediyoruz. Yarıladık sayılır. Cisibiyle zor oluyor bu işler. Böyle diziyoruz be. <laughs> Büzleri. Naylonumuzu örttük. Toprağımızı kapatıyoruz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving
Şimdi 3 kamyon döktük. Herhalde bir şu hat düzlendi. Burası dümdüz oldu. Burası da dümdüz oldu. Şurada boşluğumuz var. Herhalde bir kamyon, bilemedin 2 kamyonla bitireceğiz. 3 geldi. 2, 5 ile bitiririz büyük ihtimalle. Sonra şu taşları alacağız. Şuralara atacağız. Buradan kuru duvar örülecek. Allah 3-4 kamyon diyorduk. 6 oldu. Neyse bakalım, 6 herhalde şurayı doldurur. Kepçe de geliyor. Biraz bir düzlesin bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bizim ilk tesviyemizde büyük taşlarımız vardı. Yeni yaptığımız yere de onları koyduruyoruz. Yani elle duvar örmekten kolay ve daha sağlam. Kepçeci uygun taşları gösterecek, seçecek, yerini ayarlayacak, koyacak.
Telif hakkı isterim. Telif hakkı isterim.
Böyle böyle örmeye devam. Altlığını büyüklerden yapıyoruz. Üstüne ince ince elle koyacağız artık. Yapboz gibi. Bugünkü işimiz bitti. Yaklaşık 1,5 günde büzlerimizi götürdük yukarı. İndirdik, yerleştirdik. Kuyu açma işi yaz sonunda olacak. Dolgumuzu yaptık. Taşlarımızı duvar örecek şekilde dolgunun üstüne yığdık. Kepçemiz hazırlıklarını tamamlıyor. Gidecek artık o da. Son halini bir göstereyim bakalım.
Sera yolu zaten böyleydi. Şuraya tarlaya girmelik bir eğim yaptık. Kepçe hazır gelmişken ilaç motorunu çıkartmaya, el arabasıyla rahat hareket etmeye. Bu alanı doldurduk. Böyle komple 7 kamyon, normal hafriyat kamyonu dolgu yapıldı. Taşın altında da dolgu var. Taşları oraya dizdik. Daha doğrusu kepçeyle yığdık. Şöyle duvar olacak yerin altına büyük taşlarımızı dizdik. Şuradan artık elle kaydıra kaydıra hafif bir eğimle kuru duvarımızı öreceğiz. Son olarak şurası kalıyor. Buraya şu an bir şey yapmayacağız. Naylon vesaireyle şu hattı kapatacağız. Şurası biraz böyle boşta duracak. Garajın arkasında büyük taşlar vardı eski. Onları da aldık. Böylece tamamladık. Taş duvar işine başladık. Birazcık ördük. Kuru duvar ya, köy usulü. Bakalım ne kadar sürecek. Köyden komşumuz Ünal da var. Yardım ediyor demeyelim de ustalık onun, çıraklık bizim işimiz. <laughs> Böyle yapacağız bakalım yavaş yavaş. Şimdi bir mola verdik. Öğlen sıcağı bayağı bir zorladı. Yani ana hattı yaptık. Şimdi üstüne dolgu yaparak öne gene düzgün taşları koya koya devam edeceğiz. Zaten şu üst taraf biraz yüksek. Onu biraz aşağıya doğru indirerek getireceğiz. Öğleden sonra devam. Bayağı bir ilerledik ya. Öğleden sonrası için şu an burası 1.70 oldu. En derin yeri. Böyle kota uygun gidiyoruz. Şimdi bir ip çekeceğiz üstünden. Hizaya bakacağız. Hizaya göre düzenleyip kalan taşları da arkasına destek olarak toprağıyla beraber yığacağız. Şimdi ipimizi de çektik. Artık duvar yükselince hizamızı aldık. Şu ipin altı doldurulacak artık. Güneş de ters ama yapacak bir şey yok. Şöyle ipimizden gidiyor. Hafif farklar var. Zaten kırmalı, sıvalı, harçlı duvar değil. Bu kadar olur. Bence de güzel olur.
Üst tarafı da bu. Duvarın kalınlığı şu dolguyla beraber baktığında yer yer 1 metrenin üstünde. Şuralarda 50-60 santim. O tarafta biraz daha az. Derinliğe göre karar veriyoruz. Şöyle taşımız kaldı. Bunlarla da sonunu yapacağız. Kalanını da dolgu olarak yığdıracağız. Kepçeye, belki elle, bilmiyoruz artık. Duvarımız bitti. Bir günün biraz üstünde bir mesaiyle tamamladık. Şurada kocaman bir taş var. Bu taşı arazide bir yerden söktük, getirdik buraya, kepçeyle koydurduk. Temel bu oldu. Bu biraz sıkıntılı kaldı. Eğimli koyamadık bunu. Olsun. Böyle bir içe doğru eğim var. Arkası toprakla beslenecek. Kepçe gelecek, onu artık elle yapamayacağız. Burası yukarıdaki taşlarla ve toprakla beslenecek, dolgu yapılacak, hizaya gelecek. Benim boyum neredeyse 1.90. Evet. Neredeyse en uzun yeri 1.90 olmuş. Böyle gidiyor. Güzel oldu. Elimize sağlık. Arkada asıl usta, ben çırak, o usta. Böyle yaptık. Şimdi en üstteki taşlar içinde oynamasın diye başka bir planım var. Bende bir tane köpük yapıştırıcı vardı. Şöyle taşlar var ya, bunlar böyle oynuyor. Buraya dolgu yapsak da bunlar oynayacak. Bunlar oynamasın diye buralara, birinci katına biraz harçla ya da deneyeceğim. Bendeki köpük yapıştırıcıyla bir deneyeceğiz. Bakalım hangisi işimize gelirse, hangisi kolay veya güzel olursa ona göre yerleştirme planımız var. Buradan da şöyle ipi çektik. Şurada ipin olduğu hizada şuradaki zeminin kotuna denk getirdik. Şöyle baktığımızda şu alan biraz aşağıda oldu ama onu artık tolere edeceğiz. Çünkü duvar çok yükselecek. Taşımız var, örebiliriz ama arkasında toprak yok şu an. O yüzden risk almadık. Toprağı attıktan sonra mevcut taşlarla belki o tarafı biraz daha yükseltebiliriz. Ama şu an ip de zaten hizada. Bakalım zaman gösterecek. Buraya da sonra koyun ağılımızı, ahırımızı yapacağız. O da artık önümüzdeki günlerde. Kepçe işi kör kuyu gibi. Başlıyorsun, 2 saat sürer diyorsun, 4 saat sürüyor, 4 saat sürüyor, bir gün sürüyor, bir gün, 1,5 gün sürüyor. Böyle böyle devam ediyor. Kabaca büyük işi bitirdik ama.
Umarım kuru duvar örecek, dolgu yapacaklara, böyle kuyu falan açacaklara bir referans olur. Bir tecrübe paylaşımı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki çiftlik günlüklerinde görüşmek üzere.